Değerli dostlar merhaba. Şu an Muğla ilimizin Fethiye ilçesindeyiz. Fethiye bildiğiniz üzere doğal ve tarihi güzellikleri olan bir ilçemiz. Gerçekten Fethiye'de tarihi yapıları, doğal güzellikleri ve ün salmış bir ilçemiz. Şu an bulunduğumuz nokta Kayaköy. Fethiye uzaklığı ise sekiz kilometre, sekiz kilometre güneyinde. Kayaköy'e niye geldik? Burada terk edilmiş, şu anki ismiyle söyleyeyim, hayalet şehir, terk edilmiş bir şehir veya daha doğrusu köy diyeyim size. Biraz tarihine bakacak olursak, milattan önce üç binli yıllara e, tarih kitaplarına baktığımız zaman burayla ilgili bilgiler bulmak mümkün. on birinci yüzyılda Likya uygarlığı döneminde burada bir yaşam olduğunu bizler biliyoruz. Fakat e, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru geldiğimiz zaman Likya uygarlığının kalıntıları üzerine buralar inşa edilmiş. Buralarda Osmanlı döneminde Rum vatandaşlarımız ikamet etmek için e, burada e, Osmanlı döneminde buralar yapılmış. Burada yer yer binaların arasında şapeller, kiliseler görmek mümkün. Hatta ta eski dönemde gümrük binalarının olduğunu da burada yine biliyoruz. Şimdi e, biraz buradaki binaların, buradaki evlerin daha doğrusu sizlere teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Binalar gördüğünüz üzere taştan yapılmış. Fakat çok enteresandır. E, bütün binalar, bütün evler elli metrekare olarak dizayn edilmiş. elli metrekare altta, elli metrekare üstte. Gördüğünüz üzere kademeli olarak yine inşa edilmiş. Buradaki amaç ön taraftaki binanın ne ışığını kapatalım ne de manzarasını kapatalım. Gerçekten bu altı çizilmesi gereken bir husus. Sonra e, çatı sularını burada e, alt kata e, toplayan bir sarnıçların olduğunu görüyoruz burada. E, yine evlerin içinde fırınların olduğunu yine gözlemledik. E, gerçekten şu an burada yaşayan hiç kimse yok. E, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Yunanistan'la yapılan mübadele neticesinde buradaki Rumlar Yunanistan'a gidiyor. Orada gelen Türk vatandaşlarımız ise buraya yerleşiyor. Fakat buraya uyum sorunu yaşıyorlar. Ee, buradaki Türk vatandaşlarımız, yerleşen Türk vatandaşlarımız Fethiye'nin obalarına doğru e, dağılıyorlar. Burayı yavaş yavaş terk ediyorlar. bin dokuz yüz elli yedi yılında Rodos ve Fethiye depreminden sonra buralar hasar alıyor ve şu anki haline, yani hayalet şehir, hayalet köy unvanına kavuşuyor. Gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. E, şunu açık yürekli ifade etmeliyim ki bu topraklarda e, çok uygarlıklar, eserler bırakmışlar. Osmanlı olsun, Selçuklu olsun, Bizans dönemi olsun, Roma dönemi olsun. E, bunları korup, koruyup kollamak bizim asli vazifemiz olduğunu düşünüyorum. Fakat burada geldiğim Gözlemlediğim kadarıyla duvarlara yazılar yazılmış. Kültür Turizm Bakanlığı da buraya çok önem verdiğini ben düşünmüyorum. Çünkü bir harabe bir yapı var burada. Aslında burası bir restorasyon olsa, burada bir çalışmalar olsa gerçekten turizme kazandırılacak bir bölge. Onun için sizlere tavsiyem, eğer yolunuz Fethiye'ye düşerse sekiz kilometre güneyinde Kayaköy'ü muhakkak ve muhakkak gelin ziyaret edin. Bir sonraki destinasyonumuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.